Evet, şöyle bir kaydımızı açalım. Bakalım düzgün kayıt yapabiliyor mu? Kayıt programımız ve yeni taktığımız mikrofonumuz. Ses bileşimleri nasıl? Bizim sesimiz, oyunun sesi, oyun kayıt programıyla birlikte açık olduğu zaman ne kadar FPS verecek? Bunları bir denemiş, kontrol etmiş olalım. Sağ taraftan ilerleyeceğiz. Şu an 44 FPS civarını görüyorum. Bu ayarın altına düşmezse güzel. Yani 40 FPS'nin altına düşmezse. Ama 40 FPS de 60 FPS'ye göre tabii ki çok da iyi bir değer değil aslında. Bakalım. Ya bu şekilde de oynanmaz değil tabii ki. Şu an gördüğünüz gibi rahatlıkla gözümüzün önünde görebiliyor. İşimizi yapabiliyoruz. Bakalım. Bu kısımdan ilerliyoruz sağ taraftan ve tek ilerliyorum şu anda. Bu hiç hoş değil. Size birkaç bir şey anlatmaya çalışırken burada tek kaldığımı fark ettim. Yani düşman da diğer tarafta muhtemelen. Oo, çok ilginç. Bu gözüküyor galiba o arkadaş, yanlış mıyım? İyice bir nişan alsam tekrar çıkar mı oradan? Çıkmaz. Şöyle bir bakınalım. Bu da kayanın arkasında şu anda. Şimdi ilerleyeceğiz mecbur arkadaşlar. Şu ortalık kısımda evet. Bir veya birkaç tank görmeyi umut ediyordum zaten. Bakalım. Glacial kötü yere girdi. Muhtemelen ağzını yüzünü kıracak bizimkiler. Hadi be. Fark etmiştir muhtemelen. Grave orada ama. Şimdi bakalım. Isu da atacak. Evet. <laughs> Abi bu tankı işte bu yüzden seviyorum. Bu tanka hayranım ya. Tek tek kelimeyle bu tanka hayranım yani. Bu kadar. Mükemmel bir şey. Ya çok kuvvetli tanklar değildi gerçi zaten tanklar ama en azından kaç tane mermi sektirebilmiş olduk. Bakalım. Yalnız şu an maç gidiyor. İşin ilginç tarafı. Bakalım şu Drakula'ya. Şöyle geçerken bir tane hediye edelim. Maç düşebilir abi. Ne yapıyor lan onlar orada? Ana, vuracağım ona. Bir tane vur istersen. 3-0 oldu. Dracula orayı aldı. Dracula'ya bir hediyem daha olabilir.
Şöyle. Düşük vurdu maalesef ama aldık onu da. 5-3. Hala maçı çevirme ihtimalimiz var. KV4 çok akıllı bir şeye benzemiyor. Gördüğünüz üzere. Sağ tarafta bir tane. Dur bakayım şu soldakine bakalım önce. Delebilecek mi? Sağda da bir tane deldi, helal olsun. Şöyle bir 500 daha. Hadi babacığım, senden destek bekliyorum. Sağda bir tane. Şöyle sağ sol yapacağım abi sürekli. Kafayı bir oraya bir buraya hareket ettireceksiniz bu tankla ki. Bak durduğum anda adam nişan alıp vuruyor. Tiger'ın delişi fena değildir. Ama canını azalttık. Evet. Gravedigger kötü yerden geldi. Şu an destek alamıyorum maalesef. İşin kötü yanı. Arkadan da Grave tarayacak bizi. Mecbur şöyle duracağım abi. Bir iki sektirmeye bakacak işim. Grave'i hala mı alamıyorsun ya? Grave beni alacak abi. Yani şu arkadaştan hiç destek alamadık. Maçı çevirebilirdik. Gravedigger akıllı bir hamle yaptı orada. Arkamıza geçti. Tiger'ın canı çok yüksekti. Anca bu kadar. Yani bunun daha iyisi as getirirdi. Bu maçta yine bayağı güzel oynadık. Epey de vurduk. Ama bu arkadaş maalesef dediğim gibi o istediğimiz desteği bize veremedi. Bakalım ne yapmış. Çok az canı kalmış bir şey vardı. Su 152 vardı. Bir de bu arkadaş kalmıştı. İşte aslında Tiger'ın canı birazcık daha az olsa veya o arkadaş öküz gibi yatmayıp da Tiger'a hamle yapmış olsa da o Tiger'a bir tane vurmuş olsa, ben arkaya dönebilmiş olsam ben bu şeye Gravedigger'ın ağzına sıçardım normalde. Yani ön tarafı döndüğüm anda o adamın beni delme ihtimali ortadan kalkardı. Ama işte dediğim gibi bu tarz adamlar 1800 hasarı olmasına rağmen avcı tankın mantığını anlamış değil bu adam. Avcı tank her zaman en arkada yatan tank değildir. Yeri geldiği zaman da basacaksın abi. Öngöreceksin olayları. Ha tamam, benim burada basmam lazım. Orada Tiger'a vurmam lazım ki bu adam arka tarafa dönebilsin. Bunu bu adamın yapması gerekiyordu ama biz işimizi yaptık. 4K civarında bir hasar. Fena değil. Şöyle bir kaydımızı burada durduralım. Bir bakalım nasıl. Evet, Experimental'la yeni bir deneme. <clears throat> Bakalım bu kez kazanabilecek miyiz? Az önce fena olmayan bir maç çıkardık. 4K civarında bir hasar, hatta bu tankın hasarı için, yani seviye 8 bir tankın hasarı için gayet de iyi bir değerdi. Maçı koparabilirdik. Çok az bir fark kalmıştı rakipler aramızda.
İşler istediğimiz gibi gitmedi maalesef. Burada şimdi birazcık değişik bir opsiyon kullanabilirim aslında. Bu kadar ağır tankımız da varken hazır, avcılarımız da varken onları kullanmak adına sol taraftan hareket edebilirim. Özellikle bu tarz hareketleri seviyorum ben. Tuttuğu zaman gerçekten çok iyi tutuyor. Şimdi şu karşıdan geçebilecek olan gördüğünüz gibi birkaç tane tankı açacağım ben. Arkadaki avcı tanklarımız, işi bilen avcı tanklarsa bu adamlara vurması gerekiyordu ama maalesef onu beceremediler. Bizim atışımızda <clears throat> toprağa gidiyor. T-34 inşallah durmaz dedim. İyi ki de durmadı. Yani o adam durup da orada bizi bayağı sıkıntıya sokabilirdi. Takım maalesef bu tarafa birazcık gelmedi diyecektim ama biraz geliyor gibiler. Ama geç kaldılar. Çünkü 3 tane adam açtım ben burada. Şey yapmadı o adamlar. Birazcık ilerleyeceğim birkaç tankları arkaya geçtiği için. Lan oluyor, ortaya mı gidiyor? Nasıl oldu o iş? Abi şu adama vurun artık hadi. Ortalık yerde adam dolaştırıyorsunuz. Ortalık yerde adam dolaştırmayın. Şimdi işin kötü yanı AT-15 geldi. Buradan da bu geliyor. Bakalım. Şuna kendimizi şöyle bir dönelim. O ne lan? <laughs> Woo! Sen bir gel bakayım buraya ya. Gerizek gerizekalı. Gel abi gel. Götümü döndüm sana değil mi? Şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Konuşacağız ama. Konuşacağız. Konuştuktan sonra böyle işler. Yukarıdan vurma, yukarıdan vurma, yukarıdan vurma. Git buradan. Git buradan. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz abi? Bir tek beni almak için ne hallere düştünüz bak ya. Hepiniz rezil oldunuz ya resmen. Güzel gözüküyorsun. Güzel gözüküyorsun. Diğer TD'leri nerede abi? Arkadan vurur mu bizi? Ne diyorsunuz? Hamle yapayım mı? Bizimkiler ne yapıyor? Niye ilerlemiyorlar? Bir hamle yapacağım ya. Dur bakayım atış gelecek mi? O da öldü. Son adamları Yak Panter 2. Çok ilginç bir maç gerçekten ya. Üstüme 50 tane adam atladı. Bu da Experimental'ın bir diğer göstergesi olmuş oldu abi. Üstünüze 50 tane adam gelir ama yaşarsınız yani.
<clears throat> Ve umarsınız da yaşamayı gerçekten. Bu tanka alıştıktan sonra çok da şaşırmazsınız bu tarz pozisyonlarda. Dersiniz ki ben buradan sağa çıkarım. Gerçekten de çıkarsınız oradan sağa. Bakalım Jagdpanther 2 güzel bir atış yaptı. Ben yukarı çıkana kadar muhtemelen dolduracak. Bir bakacağım. Hop. He, tam nüfuz etmedi ya. 80 vurur diyordum ben. Neyse 60 vurmuş olduk. En azından hasar almadık. Zaten biri bayağı bir hasar <laughs> çekti bizden önce. <laughs> Yani 3200 hasar abi. Yani değişik bir maç yine. Experimental için. Bu tankı seviyorum. Dediğim gibi. Yani güzel bir tank. Herkese de öneririm abi. Fırsatınız olursa alın yani tankı. Ya bu şekilde yine ilginç bir maç olmuş oldu. Evet, denemelere devam. Experimental'la yayın denemelerine, video denemelerine, ses denemelerine <clears throat> devam ediyoruz. Soğuk mu aldık, ne yaptık ya? Sesim biraz değişti bugün. Bakalım İnşallah rahatsızlanmayız. Milleti tedavi edeceğiz diye abi biz hasta oluyoruz. Ankara'nın soğuğu maalesef. Azıcık dikkat etmedin mi yiyorsun yani. Evet, yine tasvip etmediğimiz bir takım sağ taraftan fabrika tarafından ilerliyorlar. Her zaman söylüyoruz, haritalarda yukarı taraflar daha avantajlıdır. Düşmana üstten bakmak daha avantajlıdır diye ama maalesef oyunun %70'i %80'i bunu bilmiyor. Şu adam buradan geçecek. İsabet ettiremedik ya. Tertemiz kaçtı atışımız. Neyse. O herif çok akıllı bir şeye benzemiyor. Birazdan geri geri gelecek muhtemelen. Mermileri bitirsin. İleri gitse de şuradan vururuz. Geri gelirse de buradan vururuz. Ona bir H mermi vurmayı düşünüyorum açıkçası. Lan spotu gitti herifin ya. Şansa bak anasını satayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyorum. Abi herif okunmuş. Ama bu benim hatamdı ya. Çok gerisine attım. Adam zaten hızlı tank. Çok gerisine attım. Yalnız ben oyunu bıraktım abi şu anda. Sattım yani oyunu. Ben o herifin peşine düşeceğim. Ona niyeti bozdum. Yalnız şurada da kabak gibi bir su varken vurmasak olmazdı. Cenabetlik bende muhtemelen abi demek ki. <laughs> <laughs> Adamı da alamadık. Neyse ben yukarı bir gideyim bakalım. Şu adama kafayı buldum ben ya. Şuna vuracağım abi. Bir tane şuna vurmam lazım benim. Önce şunu bir alayım. Arkadan atmayın bak. Löv. Ayıp. Bir dakika bir kaçmaz mısın? Bir dakika. Bak Bismillahirrahmanirrahim. Besmele de çektim abi. Aynen. İş besmeledeymiş abi. İş besmeledeymiş. Besmele çekmeden mermini atarsan olmaz. Olmaz. Biz topçu bir neslin topçu bir geleceğiyiz. O yüzden ciddi olamazsın. Gel vur ya. Gel vur. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bir tane vurdun, ne oldu? Abi o adama 500'ü vurdum ya. Şu an hiç umurumda bile değil yani oyun. Yenmişiz, yenilmişiz. Yani bu oyundaki hedefime ulaştım yani. O özellikle iki tane mermi kaçırmam benim bu oyunu sadece o adama odaklanmam şeklinde geçmesine neden oldu diyebilirim. 1300 hasarla <laughs> bu oyunu bitirmiş olduk abi. Bir herife bakacağım ya. Bayağı kaçtı yani. İyi yaşadı. Bu win rate'e göre bayağı nefes aldı o adam. Pek bir şey yapmadı ama <laughs> yani iyi kaçtı. Evet. Şimdi de çöl kumlarındayız. Bu kez 9. seviye bir maç ve bu maçın ağırlığına dikkat etmemiz gerekiyor. Az önceki savaşlar gibi 8 seviyede lay lay lom oynamaya benzemez 9-8 maçlar. Çünkü kimler var? Gerçi Leopard PTA gelmez ama mesela bir 704 var, M103 var. Bunlar deler yani. Öyle experimental falan dinlemezler. Kime bakıyorsun lan orada? Ne var orada? Şimdi ön hatta girsem mi diye şu an şüpheleniyorum. M103 çünkü güçlü bir rakip. Tiger 2 solda. Ortaya gelecek muhtemelen ama zaten. Evet, M103 girdi abi. Bakalım kafa kafaya da oynaşabilecek miyiz M103'te? Bir tane vurduk. Bir dakika Pampa. Evet, biz de boş adam değiliz tabi. Ama kafacığın gözüküyor. Şimdi bu Tiger'ın oraya gelmesi kötü oldu. Şu herifi bir an önce almamız lazım abi. Ben bunu buraya sıkıştırayım sizin için. Vurun bir zahmet. Vursana babacım. Hadi. Abi orada nasıl kaçırdın onu ya? Allah'ın adını verdim. Bunlar ne yapıyorlar ya?
Yani gerçekten şu adamlarla maç kazanmaya çalışıyoruz. Çok ilginç. Alacak mısınız? Ben alayım mı? Güzel. Arkaya gelenler var. T34'cüm. Selamun aleyküm. Şu adamın önünü kesmek lazım. Kaçmasın. Git arkaya dön, T34'e vur. Dur bir dakika. T34 çekil. Önüme geliyorsun. Boşuna hasar aldım bak, gördün mü? Leopard PTA orada. O Tiger'ı alamayacak. Wow wow wow. Bu o çok kötü kaçırdı. Abi şu heriften yememem lazım. O heriften yemeden ilerlemem lazım. Ondan yememem lazım. Bir yandan da onu kontrol etmem lazım. Geliyor. Gelme. Gelme. Gözüküyor mu lan o? Azıcık itelesen alsaydım ben onu. Onu oradan çıkarmayız. Sıkıntı yok. Şimdi artık alabilirim. Vur babacım. Vur. Ananın sütü gibi helal olsun. Vur artık. Gel şimdi. Gel. Buraya gel bakayım. Gel buraya. Experimental'la uğraşmak öyle her baba yiğidin harcı değildir. 704 kardeş. Evet, 9-8 maçlarda da rakip çok fazla işi bilmiyorsa hasarınızı vurabiliyorsunuz abi. Gördüğünüz üzere. Wow! What the fuck? 208.000 kredi nereden geldi lan? 1'e 1. Görevden geldi muhtemelen. Kaçırdım ben orayı, bir bakarız şimdi. 3000 hasar. 9 atışın 9'u da adrese teslim. 1200'de yardımla hasar <laughs> olmuş. Hadi bakayım. Yine sektirdik güzel güzel M103'ten falan filan. M103 oyuncusuna bakacağım. Çok akıllı bir adam değildi o adam. Ama yine de bizimkilerden daha akıllıydı. Kimden daha akıllıydı? Tiger 2'den daha akıllıydı mesela. Tiger 2, ondan sonra T34. T34'e bakacağım bakalım. Yani gerçekten ilginç. Gerçekten ilginç. 32.000 savaşı var adamın. Dibindeki M103'ü delemedi abi. Olabiliyor. Yapacak bir şey yok. RNG. Neyse. Güzel bir savaş daha. 208.000. Şuradan bir bakacağım. Herhalde şuradan geldi. Oo, 125.000. Temiz maç abi. Temiz maç. Seviyoruz böyle maçları. Experimental'da seviyoruz. Güzel. Güzel tank.